Arkadaşlar şimdi Atatürk Anadolu'yu geziyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar burası dokuzuncu sınıfların yeriymiş. Şöyle sınıflara. Sınıfları böyle. Bayağı büyük spor salonları var. Şöyle şurada bir halı sahası var. İki tane. Müzik stüdyosu çıkmış. Türk Anadolu'ya geçen seneye göre rahatça girebiliyorum. Burası da Atatürk Anadolu'nun kütüphanesi. Arkadaşlar burada bukete e, birincilerin isimlerini çakmışlar böyle. bin dokuz yüz yetmiş yediden beri. Şöyle bu da yeni. Şöyle bir sürü ödüller var. Arkadaşlar Atatürk Anadolu gezimizi bitirdik. Ee, şimdi geç olduğu için atölyeleri gezemedik. Ama yine de gördüğümüz kadarıyla kütüp, e, kütüphanesini falan gezebildik. Oraları da güzeldi, beğendim. Ee, bu okulda dört yüz tane mezun varmış ve birçoğu da e, tıpı kazanmış. Şimdi e, Atatürk Anadolu Lisesi'nden çıkıyoruz. Arkadaşlar bu arada da söylemeyi unuttum. Geçen sene Y K S birincisi ve üç, üçüncüsü bu liseden çıkmış. Çok e, güzel bir okul ve büyük bir okul gerçekten. Arkada iki tane halı sahası falan var. Güzel ve Almanca dersleri varmış. Şimdi de çıkıyoruz. Gidiyoruz. Arkadaşlar Ankara Atatürk Anadolu Lisesi'ni gezdim. Ee, eğer merak ettiğiniz, benim de videoda cevaplamadığım bir soru varsa e, elimden geldiğince yardımcı olacağım. Tabii e, yorumlarda bazı arkadaşlar da cevaplamaya çalışacaktır. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.